Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün bahçemize geldik. Bahar temizliği yapıyorum. Böyle göstereyim size. Bahçedeki dolabımı boşalttım. Şöyle içeride göstereyim size. Dolabımın içini temizleyeceğim arkadaşlar. Sileceğim. Şöyle göstereyim size. Her şeyi. Şuraya da mısırlarımı astım. Mısır tohumları var. Böyle arkadaşlar boşalttım. Bunları yıkayacağım. Ondan sonra dolabıma yerleştireceğim. Bahar temizliği yapıyorum bahçede. Yavaş yavaş Ramazan da çıkıyor. O yüzden geldiğimiz zaman buraya kap kaşık temiz olsun. Şimdi ben bunları yıkayacağım arkadaşlar. Görüşürüz sonra.
Ha.
<laughs>
Çek.
Kolay gelsin İbrahim abi.
Sağ olasın, teşekkür ederim. İyi güzel, çevreyi iyi çek. Almanya'da bile çangal yürüyoruz, görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar. İbrahim abi çangal ne deniyor? Yülüyor.
Çangal yürüyor, çangal.
Çangal yülüyor, çangal.
Fasulye dikeceğiz.
İnşallah. <laughs> Fasulye tohum bulursak dikeriz. Tohumum yok. Resmiyeden tohum istedim.
Olan kişilerde vardır.
Ben millete dağıtıyordum. Şimdi de benim az var, fazla yok, var da.
Aa,
Türk fasulyesi var da Alman yok. Alman'a da resmiyede varmış. O getirecek biraz sonra.
bahçesi olanlardan iste.
Sende olmayınca başkasında biraz zor oluyor. Ben de varken dağıtıyordum. Evet arkadaşlar, soğanlarım çok güzel olmuş. Yetişmiş, büyümüşler.
Oktay, yoruldu mu? Ha? Yeter mi?
Hala fisil vardı değil mi pazarda?
Yoruldu. Ya, lazım mı?
Çok güzel büyümüş soğanlar. Soğanlar güzel büyümüş ya. Dedim keşke biraz daha alsaydık.
Buraya
To- ektiğim tohumlara basma.
Oktay kendini seyredersin hadi. Ha gayret.
Evet.
Nasıl, zor mu?
Yo.
Yapabilene zor değil de yapamayana zor oluyor.
Yani.
Ya. Diktik onları.
Aa burada ne vardı?
Oraya ben bir ne ektim ya? Bir şey ektim. Ben unuttum ne ektiğimi. Bir şey ektim de. Burada da var bak. Kargalar bunu yenecek bir şey zannetmiş, çıkarmış.
Ya.
Çıkardığı gibi de bırakmış.
Oktay'ın eline çekeyim. Bana bak, Oktay'ın eline verdim, Oktay'ı çek. Çalışsın biraz.
Çektim çektim. <laughs> Almanya'ya gittim de çalıştım çalışmadım demez.
Abi daha güzel yap. He?
Çalışsın biraz ha.
Ya sandalye yüksek oldu.
Ama yavaş vur.
Ergin. Ya hey, şunu çok çekiyorum. Kendine bak, sana sana vereyim.
Nefesi atayım.
Nereye vuruyor bak.
Adam, al çangaları gördün mü? iki elli vermiş tanesine.
Ya.
Çok pahalı almış be, bir de kısa uzun da değil.
Ara, arabanın boyuna göre almış. <laughs>
Bas bu ne lan?
He.
He? Aras. He? Bu niye bir şey yapıyorsun? Kırılmış mı?
Baba bırak onu, bırak bırak.
Bırak at al.
Ben görmedim.
Evet arkadaşlar, fasulye dikiyoruz. Bugün amele çok.
Hava da güzel, tam müsait. Rüzgar biraz durdu.
Ee, güzel ısındı ısındı.
Geldiğimizde rüzgar vardı.
Serin de o zaman biraz.
Hava da tam müsait. Hani çamur değil.
Kim attı onu? Miraç mı attı?
Millet bugün fırsat kolluyormuş havalar. İki gün sıcak ya. Fasulye dikmek için. Bak adama da Türk Türk'ten almış. Aynı Alman fasulyesini Türk fasulyesi diye vermişler.
Türk vermiş. Türk.
Türk vermiş işte, Alman fasulyesi.
Tam doğru diyor.
Oktay salla şöyle dört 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 tane daha.
Dur az biraz.
Salla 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 salla. Dört tane salla abi lazım. Arası iyi mi böyle? Ha?
İyi iyi.
Böyle çok mu kenara gittik ya? Yok iyi değil mi böyle?
İyi iyi, zaten o yol kullanılmıyor ki Mete. O yol yol değil artık. Kullanmıyoruz ya orayı.
Yoksa ne olur? Yol yol.
Önceden kullanıyorduk. Burası da yapılıyor ki. Size yetişemedim.
Ha?
Size yetişeceğim diye uğraşıyorum da yetişemedim.
Ha sen dikiyor musun şu an?
Eşiyorum, dikeceğim de. Ben ne yapıyorum İbrahim abi?
Ben zannediyorum dikiyorsun.
Dibini eşiyorum, sonra da tohum atacağım, kapatacağım üstünü.
Arak biraz beri gelsen. Niye buraya bu yana gidiyorsun? Niye burada gel?
Ama baksana.
Az az biraz biraz beri kay.
Bibere yer bırakın da.
Yavaş yavaş beri kay. Dursun tamam. Dursun. Bir tane beri kaydı. Tek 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 az kaydı. Az kaydı. Bir sen yapıyor musun?
Hı hı.
Şöyle şuraya dikkat et. Bastığın yere.
Ya ya. İşte böyle.
Arakan konuştuk.
Bu seneyi de böyle çangal dikmekle günümüzü geçireceğiz.
Ne bu?
He.
Ya.
Oy, oruçlu oruçlu zor oluyor.
Hava da o kadar müsait ki. Ne rüzgar var ne soğuk var.
Ne çok sıcak ne çok soğuk. İyi.
Hı?
İyi iyi. Oktay, Oktay, Oktay gelsene gel.
Bunlar baksana şeye. Bunlar bahçeye yeşilliğe sığmadı da şeyin içine gidiyorlar.
Oktay. Yengen yine sen yapsana.
Neyi?
Yok yok o yapamaz.
Yengen yaptı yapamıyor. Yapar o köylü çünkü.
Hayır hayır.
Aynı öyle yapamaz mı?
Ya yaparım.
Ya, ya bak.
Evet.
Oruç tutuyorsun sen Mustafa.
Tamam yaparım.
Mustafa.
Nasıl oluyor?
Güzel amca.
Ya acele yavaş yavaş yapalım ya. Daha dikecek o.
Ya dikmesi basit abi.
Dikmesi basit.
Dikmesi ekmek, ekmek, ekmek var.
Dikmesi.
Metin üç sene daha şey yapar bu.
Sen aldan bir tane kazma gel orada bir tane daha var aynısından. Aynı kazmadan. Hey, eşele.
İçeride mi?
Eşele he.
İçeride mi?
Ne?
üç sene daha idare eder bu çangallar seni.
Eder. Ben eskidir galiba.
Niye sen eski çangalları çangal diye sen eskisin?
Evet.
Artık bizden sonra diken olur mu bilmem.
Yerler eserdi.
On kök Serkan diker, on kök Ergin diker. Yirmi kök.
Öyle mi Ergin?
on kök Serkan diker.
<laughs> Ne yapayım?
Tam dikecek.
Ayrım yapmayayım dedim.
<laughs> Tam dikecek.
On kök de ileride Melisa diker.
İyi. On kök dikerse o da. He?
Belki bir daha evlendiği karı sever bahçe işlerini.
Ee, köylü köylü karısı alırsanız diker. Eğer köylü karısı almayıp da hani
E köylü kızı alırsak da sosyetik çıkarsa ne olacak?
o başka bir şey.
Ya o da var.
Hem köy işini bilecek hem şehir işini.
İyi mi böyle kız? He?
İyi daha fasulyeyi at, atacağımız şey. Öyle. Belki ileride lazım olur o da.
Ya bu akıl yanında bir şey.
Kim bilir belki bir gün bahçe yaparsın.
Bu, bu işin köylüsü şehirlisi yok.
Yani.
Yok İbrahim abi. Yapmıyor yapmıyor.
Ha, ben bunu bunu da böyle yapmışım.
Ya devam. Ya.
Bence yeter.
Boş ver. Gel tabii.
Baba bir sıra daha gidin, daha yapmayın istersen.
Niye?
Bibere yer bırakın değil mi anne?
Üzülme git o zaman.
Adem,
Metin ya sulaması tamam, öbür tarafa da diksek olur da sulaması zor oluyor öbür taraf.
Adem sağlam çangalları
Abi burada yapsa yeter ya. Biberi.
baksanıza.
Bak işte. Sen biliyorsun her zamana kadar biber yaptığımızı.
Sağlam çangalları kullansak ya.
Ha?
Sağlam çangalları niye kullanmıyoruz biz de?
Elimize göre sağlam.
Çürük.
Kalınlarını işte ben atıyorum.
Yani çürük şeyleri kullandırıyoruz bu Adem. Hepsini kullanmayacağınız.
Sağlamını yapın, sağlamını. Ya kaç sırık oldu ya?
Hemen.
Ben bir sayayım
Baksana şurada çok
Ya.
dur.
Dur sırasını say. Boş ver sen dört dört.
Sırayı sayacağım dur.
asıl e, çangal bunlarmış.
Diktiğiniz sıra on dokuz metre.
on dokuz mu? dört.
yetmiş altı. seksen yap bırak.
Bunları seksen yap dedi.
seksen mi? Yeter seksen.
Ya bunu kaç, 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 kaç tane var?
O orayla on sekiz sıra.
on dokuz.
on dokuz, he, yirmi yaparsanız seksen oluyor.
seksen.
Geçen sene de öyle olmuştu.
He.
Sevgi. Ne al kızım daha ben eve kızım ya. Ya ben bırak bırak ya.
Ben hakikaten cennet miyim?
He?
Arkada var.
Nerede? Sen ne yapacaksın kız?
Şeyde, kulübede.
Alo.
Keşke ona küçük de bir gazma alsak. Barbunya dikiyoruz arkadaşlar. Bunlar barbunya. Kaç tane dikildi?
dokuz tane demişler.
dokuz mu?
Aha, dokuz.
üç, dört. Ergin az kardeş payı yapalım. Elimdekini.
Tamam.
Kapatmadım. Evet arkadaşlar, bu da erken fasulye. Şöyle tohumu. Tamam.
Miraç nerede?
Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum inşallah. Hoşça kalın diyorum. Görüşürüz.
Tamamdır.
Bitti. Finish.